Merhaba arkadaşlar, dostlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bu videoda bu gece oynanacak olan N B A maç tahminlerinde bulunacağız. Yani on bir on bir yirmi iki. Enteresan bir tarih. on bir Kasım iki bin yirmi iki yılı. Yani hepsi çift hane on bir on bir yirmi iki. Bu enteresan tarihte umarız full çekerek iyi bir şekilde cevap veririz. Tabii ki ona geçmeden önce dün yaptığımız videoda sonuçları açıklayacağız. beş altı sayı farkla full çekmekten geri kaldık. dörtte üç tutturduk. Hızlı bir şekilde sonuçları açıklayacağız. İlk maçta Indiana Pacers Denver maçında Denver kazanır dedik. Denver kazandı. Haliburton üst çıkar. Michael Porter Junior üst çıkar. İkisi de gelmiş oldu. İkinci maçta Boston Detroit maçında Boston en az bir altı buçuk handikaplı yener. Boston on iki sayı farkla yendi. Ee, bu da gelmiş oldu. Jayson Tatum e, üst baremini vermiştik. O da geldi. Chicago Bulls New Orleans Pelicans iki yüz otuz sayı üst dedik. Maç iki yüz yirmi altı sayıda bitti. Yani bir beş sayı farkla üste çıksaydı bu da gelmiş olmuş olacaktı ve full çekecektik. Diğer maçta burada DeRozan yirmi dört sayı üstünde atar demiştik. Geldi. Brandon Ingram yirmi üç sayı üstünde atar. Gelmedi o. San Antonio Spurs Memphis maçı. San Antonio e, Memphis maçında üst vermiştik. iki yüz otuz bir sayı üst baremi. Bu da gelmiş oldu. Uzatmaya da gittiler. Onlar bayağı bir sayıya çıktılar. Ve dörtte üç tutturmuş olduk bu şekilde. E, kazanan arkadaşlar tebrik ediyorum. Doğru seçenekleri doğru şekilde oluşturduysanız, sıraladıysanız kazanmışsınızdır. Kazanan arkadaşlar tebrik ediyorum. Ve abone olmayanlar abone olsunlar. Beğeni atarsanız ve yorumlarınızı yazarsanız tabii ki bu videoda da yüz beğeniyi geçersek seviniriz arkadaşlar. Algoritmanın üstüne biraz çıkalım. Biraz daha güçleşelim. Sizden istediğimiz bu. Tabii ki e, ikinci e, yolda var. Bize eğer kazandıysanız, iyi bir şekilde kazandıysanız teşekkürler butonu var. O teşekkürler butonundan kanala destek çıkabilirsiniz. Hem kanala destek çıkarak bizi daha onurlandırırsınız, hem daha güçlü bir şekilde karşınızda olmayı e, sağlarız. Daha sağlam olarak maçları size vermeye çalışırız. Hem tabii ki e, kazandığınızı bu şekilde anlarız arkadaşlar. Yani verimli iş yaptığımızı bu şekilde anlarız.
Şimdi başlıyoruz. Bu geceki maçlara hızlı bir şekilde onları anlatacağım. Tabii ki kısa yorumlarla da bulunacağız. dört tane maç var sadece ve bu dört maçın da tahminini vereceğim. Her zaman yaptığımız gibi hem kupon olarak da size vermeye çalışacağım. İlk maçımız Washington Wizards Dallas Mavericks maçı. Burada Doncic'in son dönemdeki olağanüstü formunu görüyorsunuz. Bizim fazla konuşmamıza gerek yok. Washington'da Bradley Beal geri dönecek gibi gözüküyor ama kesin değil. Maç önü kadrolara bakarsanız. Ama Washington tabii ki Bradley Beal dönse bile iyi oynuyorlar. Kendi evinde etkili oynuyorlar. Ama Dallas'ta Doncic gibi birisi varken tabii ki diğerleri e, Dinwiddie ve e, diğer oyuncular, gelen oyuncular da destek çıktığı zaman Dallas'ı yenmeleri çok zor. Burada favori Dallas'tır. Washington karşısında Dallas kazanacaktır. Doncic yine coşacaktır. bir kırk beş orandan Dallas'ın galibiyetini alabilirsiniz. Doncic otuz üç sayı üstünde atar. Onun üst baremini rahatlıkla alabilirsiniz. Ve Hachimura, Washington tarafında Japon oyuncu Hachimura, ekstra olarak söylüyorum, on sayı üstünde atar. Onun da üst baremini kullanabilirsiniz. Geliyoruz ikinci maça. İkinci maçta enteresan maçlardan biri olacak. Atlanta Philadelphia seventy-sixers maçı. Atlanta kendi evinde Philadelphia'yı karşılıyor. Trae Young geri döndü, bu maçta oynayacak. Philadelphia'da ise James Harden hala eksik. Onun eksikliğini çekiyorlar. Ee, ama tabii ki ne yapılacak? Burada e, her şey olabilir. Atlanta kendi evinde kazanması biraz favori gibi gözükse de Joel Embiid oynayacak. Philadelphia daha güçlü gözüküyor James Harden olmadan da. Yani Joel Embiid kendisi de bu maçı kazandırabilir. O yüzden burada taraf bahsine gitmeyin diyorum. Burada size üst öneriyorum. iki yüz yirmi sayı üst baremi alabilirsiniz. Yani toplam sayı baremi üste gidecek burada. Takımlar yüz yirmilere e, olası bir uzatma da olabilir. Ama iki yüz yirmi üst baremi aşılacaktır diye düşünüyorum. Atlanta tarafında Trae Young yirmi altı sayı üstünde atar ve Joel Embiid yirmi dokuz sayı üstünde atar. Joel Embiid'in bu maçta otuz sayı üzerlerine çıkmasını bekliyorum. Artık etkili oynayıp maç kazandırması gerekiyor. Bu maçta başlangıcı yapmak zorunda. Geliyoruz üçüncü maça. Üçüncü maçımız Miami Heat Charlotte maçı. Charlotte'da tabii ki e, Gordon Hayward geri dönme olasılığı var ama kesin değil. Terry Rozier geri döndü, oynuyor. Miami kendi evinde Tyler Herro'nun da dönme durumu var. Maç öncesi bakarsınız ufak sakatlığı vardı. Ama tabii ki Lowry, Butler ikilisi Adebayo'yla birlikte üçlü olarak Tyler Herro da dönerse daha güçlü olacaklar. Miami Charlotte karşısında kaybetmez. Kendi evinde seyircisi önünde etkili bir şekilde oynayacaktır. Ve en az üç buçuk handikaplı en az bir dört beş sayı farkla Miami yenecektir. bir otuz orandan sağlam olarak bu şekilde kullanabilirsiniz Miami'nin galibiyetini.
Jimmy Butler yirmi dört sayı üstünde atar ve Charlotte tarafında Terry Rozier yirmi bir sayı üstünde atar. Geliyoruz dördüncü maça. Dördüncü maçımız yine güzel maçlardan biri olacak. Daha geç saatte başlamasına rağmen New Orleans Pelicans, Portland Trail Blazers. Portland'da Lillard döndü, Simmons da döndü. Bu maçta Nurkic'in durumu biraz belirsiz, oynamayabilir, sakatlığı var. Ama tabii ki maç öncesi bakarsınız Nurkic de oynamasa zaten çok zorlanacaklar pivot konusunda. New Orleans Pelicans tarafında ise e, üçlü oynayacak Brandon Ingram, Zion Williamson ve C J McCollum. Bu üçlü her zaman toplamda bir rahatlıkla bir altmış sayı verebilen bir üçlü. Valanciunas'ın da etkili oyunuyla beraber çok dörtlü olarak çok daha güçlü oluyorlar. Diğerleri de katkı verdiği zaman Graham gibi oyuncular üçlüklerle. Tabii ki New Orleans Pelicans bu maçta favori. Kendi evinde oynayacak. Kazanması büyük bir ihtimal. Ama Portland'da Lillard gibi bir makine varken ne olur ne olmaz diye işi garanti almak için burada size üst öneriyorum. Üste gidin çünkü Lillard orada varka makine çalıştığı zaman üçlükler falan filan olağanüstü sayılara ulaşabilen bir oyuncu. Tek başına maçta kazandırabilecek bir oyuncu. O yüzden bu maçta iki yüz yirmi üst öneriyorum. New Orleans Pelicans Portland maçında. Brandon Ingram yirmi üç sayı üstünde atar ve Damian Lillard yirmi beş sayı üstünde atar. Onun da üst baremini kullanabilirsiniz. Tabii ki sağlık durumu ne kadar elverişli onu bilmiyoruz. Yeni başladı oynamaya, sakatlığı vardı ama eğer e, oyunu giderse, üçlükleri girerse tek başına maçı çıkartacaktır. Burada iki yüz yirmi üst alıp rahat, keyifli bir maç seyredebilirsiniz. Böyle yaptığımız dört tane maç tahmininden sonra yapacağımız tabii ki her zaman yaptığımız gibi iki kupon olarak size vermeye çalışacağız. İlk kuponumuz sağlam kupon olacak. Washington Dallas maçında Dallas kazanır bir kırk beş orandan alabilirsiniz. Doncic'in coşarak bu maçı almasını bekliyorum. bir kırk beş orandan bu yılın en büyük M V P adayı Doncic olduğunu daha başta gösteriyor. Umarım tabii ki bu seri devam eder. bir kırk beş orandan Dallas'ın galibiyetini alabilirsiniz. İkinci maçı ise Atlanta Philadelphia seventy sixers iki yüz yirmi sayı üst baremi. Bu maçta da üst alıp kombinleyerek iki üstünde güzel orandan kazanma şansı elde edersiniz arkadaşlar. Washington Dallas, Dallas kazanır. Atlanta Philadelphia seventy sixers iki yüz yirmi sayı üst baremi.
Oyuncu yüz baremlerine gelince oyuncu yüz baremlerinde size tabii ki bir üçlü vereceğiz. Üçlü şöyle oluyor arkadaşlar. Doncic otuz üç sayı üstünde atar. Joel Embiid yirmi dokuz sayı üstünde atar ve Brandon Ingram yirmi üç sayı üstünde atar. Bu üçlüyü size öneriyorum. Üçlü olarak yapabilirsiniz ve iyi bir şekilde kazanma şansı elde edersiniz. Tabii ki bu üçlüden isterseniz aralarından ikili de seçebilirsiniz. Her zamanki gibi karar sizindir. Ama üçlü yaptığınızda beş oran alırsınız. İkililerde yaklaşık iki seksen üç oran civarında alırsınız arkadaşlar. Bu video, videomuz da böyleydi. Abone olmayan arkadaşlar abone olsunlar. Bildirimlerinizi, zillerinizi açın. Bu ilk e, destek çıkabileceğiniz yol, e, yol bize artı beğeni yaparsanız, beğenileri yüze çıkarırsak ve yorum yazarsanız, yorum, soru ne varsa bir emoji de olsa bize destek çıkarsınız arkadaşlar. İkinci yolda ücretsiz olarak oynatma listelerinde diğer videolar var. Diğer videolar, değişik videolar orada ekledik. Oynatma listesinden diğer videolarımızı da izlerseniz o şekilde de bize destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Herkese bol şanslar, herkese bol kupon başarılı başarılar arkadaşlar. İyi kazançlar. Hoşça kalın.